चाहता हूं कि ऐसा किसी और के साथ कभी ना हो।
Arkadaşlar dönen selam selam selam, tamam.
लेकिन मैं मूर्ख था जो सोचता था कि स्वर्ग दुखों से मुक्त।
Hepiniz hoş geldiniz. Değişik bir yerdeyim. Shangri-La'dayım. Yogi ile şeyin yanına gittim. Böyle bir şeyler oldu. Bir görev verdiler bana. Bir kağıt buldum falan fıstık derken çok değişik bir yere geldim. Değişik, bayağı değişik hem de. Şöyle bir bakıyorum sağa sola, bayağı bayağı oğlum ne güzel bir yer lan burası. Ana, beyaz geyik var lan. Lan gel buraya beyaz geyik. Oğlum beyaz geyik gördüm. Nereye gitti o? Ana.
शेर ने बहुत खून खराबा देखा था। वो एक दूसरी दुनिया से था, एक रक्षक।
Canım bana saldırmazsın. Sevinirim. Bu bayağı bir yaralmış bu oğlum. Sana ne oldu lan? Ay kıyamam. Çok kötü olmuş.
एक भीड़ के जानवर के दांतों से अटका।
Oo. Bıçağa bak. Tiger tut. Tiger tut. Explore the Shangri-La. Shangri-La, Shangri-La.
लड़ाई हुई थी।
Gel Salini, Salini.
शेर अपने रक्षा कर रहा था, लेकिन किससे?
Oğlum buralar hep yanıyor. Allah Allah. Demonlar varmış burada, şeytanlar. Öyle diyordu, ben atladım bir bayağı. Bayağıdır. Ben ne diyorum oğlum? Demonlar varmış işte. Şuradan zıpla yavrum. Anam ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Gel gel. Gel. Nereye gittin?
शैतानों ने शंग्रीला पर आक्रमण किया।
Arkama geçmedin değil mi lan?
इस धरती के नहीं, साफ मन के नहीं।
Shangri-La'nın demonları.
कोई खुद या कोई चीज अपने भी Shangri-La को चुराना चाहती थी।
Hayvan kesiyorlar lan. Oğlum yazık lan. Niye öldürdünüz oğlum hayvanları? Allah sizin cezanızı versin hadi. Böyle hayvanlar öldürülür mü be? Gitmiş hayvanlar. Ok yok mu ok? Yok. Tamam. Dın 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 dın. Taşın esprisi ne diyecektim? Gitti. Checkpoint. Başımıza bir bok gelecektim. Aa. Sen demon musun lan? Bismillah. Gelme. Aslanım benim. Al onun gırtlağını. Akıllı ol lan. Gözüm için nasıl bakıyor bak. Oğlum çok karizmatiksin lan.
के मुंह से लौट आया, मेरी जिंदगी बचाने के लिए नहीं, बल्कि एक सहयोगी बनने के लिए।
Kaplan geri döndü ve beni ölümden kurtardı. Ben onunkini kurtarmıştım dedi çünkü. Oo, R1 lan. Belirtiyoruz. Tamam. Sen
मेरे जैसा किरती खोज करता इस पुराने भूमि की खोज कर रहा है।
nesin? Secret font. Tamam.
फिर भी यहां वो शंग्रीला के लिए अपना जीवन कुर्बान कर रहा था, जैसे स्वर्ग के नशे में चूर हो।
Oo, kaplanım oldu lan. Açılın, kaplanım oldu. Kaplan şu anda görünmez modda.
जाओ।
Saldır. Aslanım al onu. Ağzını burnunu dağıttı. Elin var. Bana ok lazım yalnız ya. Böyle olmaz bu ya. Shangri-La'nın kaplanı. Çılgın kaplan. Oo gençler. Siz çoksunuz orada. Ben sizden hiç muhatap olmayayım. Şuradan yukarıdan ben tatlı tatlı işim gücüm var benim. Görevime gidiyorum izninizle. Çok güzel oyun. Oyun çok güzel. Çok hoşuma gitti. Bugün tatil. Sabahtan akşam kadar oyun oynayacağım ben.
अभी जाओ।
Tut oğlum onu. Al onu. Gel. Gel babana gel. Allahsız şeytan. Defol. Get out here. Yavrum benim be. Kıs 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 diyorum. Nasıl saldırıyor hemen. Canım sakin. Kaplancım. Ne yapıyorsun orada? Allah aşkına ne yapıyorsun orada? Sakin diyorum.
मैं प्रार्थना के पहियों के साथ बड़ा हुआ हूं, लेकिन इनको देखकर ऐसा लगा कि ये देवताओं के लिए बनाए गए हों।
Az sakin bebeğim. Oğlum bunlar ana dur dur dur. Olaylar var burada.
वो इतने बड़े थे।
Spin the mill. Spin the mill.
वहां पर
Kıs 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 kıs. Saldır oğlum ona da saldır. Tut. Aygır. Tut yavrum.
पकड़ो उसे।
Ona da kıs kıs. Ben ötekini alırım. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel gel gel. Gel şekil şükül yapma, gel buraya. Al onu da canım. Lan. Akıllı ol, akıllı, akıllı ol. Yakın dövüş bizden sorulur. Kılıç kalkan gibiydim ben. Ulan senin ağzını burnunu dağıtırım. Tamam anam ölmüyor. Ölmüyor. Ölsene oğlum. Kaplan gidiyor gümbürtüye. Kaplan asla gümbürtüye gitmez. Bunu mu çevireceğim? Bunu mu demem istiyorum ben? Bunu mu istiyorsun? Bu çevrilecek, bu belli. Ha, buradan çevireceğiz. Tamam. Çevir. Ne olacak şimdi bunu çevirince? Kafamıza çarpmasın. Dönüyor.
शीघ्र ही मुझे महसूस हुआ कि जो ऑस्ट्रेलिया मैंने देखे थे वो सिर्फ मेरे
Oğlum bu neyin kafası lan? Neyin kafasını yaşıyor lan bu adam? Orada bir şey var.
Shangri-La खुद को बुराइयों से बचाने का प्रयास कर रहा था
Bu değişik bir kafa yaşıyor bu. Neyin kafası oldu belli değil.
और अपनी रक्षा के लिए मेरा मार्गदर्शन कर रहा था।
Ötekine gidiyoruz. Ötekine gel. Dur. Ötekine gideceğiz gel. Krata. Krata. Öteki var şimdi. Onu da bir alalım hemen tatlı tatlı. Geliyorum ulan. Şimdi siz.
आक्रमण।
Kaplan tut aslanım. Sen gel. Al bunu.
Al bunu. Next. Kaplanımı bırakın. Allah yarattı demem. Allah yarattı demem dedim bak, bırak. Sen de gel. Sen de bunu al. Güzel. Bir de büyük bay bunların bir tane bir kişi daha olacaktı. Senin ağzını burnunu dağıtırım. O da öldü, tamam. Var mı da? Ulan Allah seni, hala çıkacağım edeceğim diye uğraşıyorsunuz. Şeytanın köpekleri. Ulan seni gebertirim. Al onu. Eye of the Tiger. Onu da al yavrum. Eye of the Tiger'ım benim. Mahvetti ortalığı. Güzel. Güzel. Bu oyunun bu yönünü çok sevdim. Şu kaplan çok hoşuma gitti. Keşke gerçek hayatta da verseler, gerçek oyunda da. Bu kafa yaşıyor ama neyin kafasını yaşıyor bilmiyorum.
मैं अपनी आंखों
Böyle bir kağıt aldım. Üstünde kaplan işareti vardı. Gitti.
की मूर्ति ने शंग्रीला की पहली मुझे दिखाई,
Gözlerime inanamıyorum. Karya'nın
लेकिन घंटी बजी नहीं।
efsaneli şeyi çalıyor. Çanı. Geliyorum Karya. Karya. Kırya. Ah, kola. Epik. Ok yok mu ok? Ok verin bari oğlum be. Uzakta yakından yakından uğraşıyorum öldüreceğim diye. Geliyorum ulan. Kimseden çekincem yok. Geliyorum. Kaplan, Eye of the Tiger'ım. Hadi yavrum. Hadi bebeğim. Dağıttıracağız onların hepsini. Gel. Oo, Soldier mi? Distract the Soldier. Take down behind the. Bu sıkıntı bu. Gizli, gizli, gizli. Bu sıkıntı bu. Tut bebeğim. Tut. Asıl kurt. Yavrum benim, al bunu. Al bunu. Al bunu. Yanıyorum. Yakıyorsun Fuat abi. Anam anam yanıyorum, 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 yanıyorum. Seni arkandan mı öldürecektik? Ne yapacaktık lan, ben unuttum. Harbiden unuttum ben bunu, ne yapacağım? Helle kendini bebeğim. Oh. Adam kol bacak dağıttırıyor. Kıs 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 kıs. Al bunu. Gel buraya gel. Gel buraya. Vicdansız gel buraya gel. Şeytanın hizmetkarları. Yavrum benim be. Bu da gitti. O büyük baş vardı. O ne oldu? Onu bizimki öldürdü diyelim. Kurt gel bebeğim. Ne oluyor lan? Allah Allah. Kurt al onu. Atıl kurt. Şeytanın avukatı bu. <laughs> Tövbeler olsun.
जब मैं बच्चा था मेरे पिता मुझे शंग्रीला की घंटी।
Çıkalım yukarı.
की कहानियां सुनाया करते थे।
As the children fight the monsters to stories the Bell Shangri-La.
उनकी ध्वनियां धरती से बुराइयों को दूर करती थी।
Bunlar sadece bir hikaye diyor. Oğlum sen kafan güzel kafan.
वो मुझे चेतावनी देते थे, तुम अपने माता पिता को कहना ना भूलना तो घंटे की ध्वनियां तुम्हें ढूंढ लेंगी।
Senin kafan güzel olmuş ondan böylesin. Oğlum ne güzelsin lan, manzaraya bak, deniz manzaralı oh. Shangri-La işi bilmiş. Bu kırmızı ağaçlar ne ayak?
मैं उनसे बहुत डर जाता था।
Kırmızı kırmızı ağaçlar.
इस भय का शिकार मैं अकेला ही नहीं था।
Kırmızı kırmızı ağaçlar. Sök şunu. Yeah! Yavrum benim. Allahu Ekber. Şeytanlar, aa işte şey kurtardı bak, Kayra'nın. Çanı bizi kurtardı. Enteresan bir inanç ya. Garip. Harbiden garip bir inanç. Benim garibime gidiyor böyle şeyler. Harbiden enteresan. Ya banyo içeceğim. Soğuktu banyo yemediler. Bıktım gari. İllallah geldi yemin ediyorum. Her gün banyo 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 delirtecek adamı. Bizim burası çok soğuk beyler. Donuyorum ben burada. Harbi donuyorum. Buz gibi hava. Ay.
What happened?
Şimdi video dedim size bir şey derdim ben de.
How'd I get here?
Ne yaptınız oğlum bana yani?
I'm okay.
He walked in holding a fanka.
Right, and then you put it up in the here and then curled up on the floor for a kit.
Aa. Heykeli geçiye getirmiş. İşte bak bak şu şeyi aldım.
Sorry. Speaking of weird language.
Duvardaki enteresan. Onu bitireceğim yalnız, kafaya koydum. Harbi bitireceğim onu.
I don't know, but it's fucking weird. Was that here when you moved in?
<laughs> Nasıl kafa sallıyorlar ya iyi.
Oh, this? I was told that it's a Gale family heirloom, been passed down for generations. Did I not mention that earlier?
No, you didn't.
Did ask for the short version.
Right, and we asked you to grab some of that wacky backy, eh? Did you find any?
I was a little busy.
Right.
Abi tiplere bak arkadaş ya.
Yeah, no worries. Yeah.
Enteresan tip bunlar.
Next time. But you do come across that fanka, keep us in mind.
Right. Well, we're off. We'll send someone back to clean up the rest of our shit.
Artık beni uyuşturucu vermeyin oğlum. Kafam çok güzel oluyor bak. Neden uğraşıyorum ya? Gözünüzü seveyim ya.
Toodles! Toodles!
Burası benim mi? Benim verdiniz burayı. Burayı bana verdiler herhalde. Aa, burası benim oldu. He, bunları dolduracağım. Oo, overdose diye kupa kazandım lan. İyiymiş. İyiymiş. Yukarı çıkabiliyoruz mu? Yukarıda ne var? Yukarıda ne var? Şimdi ben merak ederim bak. Burası benim ev oldu galiba değil mi? Buralar depo. Oo, benim yatak bile var burada ya.
Silah yerim yok. Silah yerim nerede? Aşağıda mı? Silah yerini parayla mı alıyoruz? Bilgisi olan var mı? %90 silah yerini parayla alıyoruz. Dur bakayım bir. Aç lan kapıyı. Sen necisin sen? Trade. Oo, trading post alabiliyoruz buraya. Bunları şeyden alıyoruz hep. Lan buraya trading post çakayım mı adam? Tamam. Trading postu buraya aldık. Güzel. Para var mı para? Bunlar ne işe yarıyor? Ben bayılırım böyle ev dizayn etmeye. Execute upgrade. Bunu yapalım. Bu ne? Ne olacak şimdi? Vay oğlum ev güzelleşiyor lan. Ben bayılırım böyle şeye. Harbiden bayılırım. Güzel, para kalmadı yalnız. Şöyle uzaktan bir bakayım lan, dur. Bakayım. Oo, çok tatlı olmuş lan. Neyse dur, ben şu videoyu şuraya çıkayım. Ben videoyu bu evde bitireyim dur. Aa, üst katı da var. Aa, çıkabiliyoruz mu üst katına? Aa, çıkabiliyorum. Aa, çatısı var. Aa, çok güzel. Şöyle bakayım. Of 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 of. Ulan çok güzel manzarada ev aldık be oğlum. Beleşten. Ana yangın var orada. Dur bakayım bir yakınlaştırayım. Ne oluyor? Çok güzel manzaradan ev aldık be. Bismillah. Bu ne oğlum? Adam burnuna benzemiyor mu? Allah aşkına bak, adam burnuna benzemiyor mu şurası bak. Şu bölüm adam burnuna benzemiyor mu? Neyse görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Merak etmeyin, bu Shangri-La görevlerin hepsini göstereceğim. Yapacağım yani. Videosunu çekeceğim. Bugün 2 tane video oldu. Bugün çılgın çalıştım bugün ya. Neyse görüşürüz.